Koçun bilinçli farkındalıkla var olma hali. Kelimeler ikincildir. Bunlardan çok daha önemli olan sen dinlerken ortaya çıkan bilinçli varlık alanıdır. Eckhart Tolle. Bilinçli farkındalık ya da sıkça duyduğumuz İngilizce haliyle mindfulness, şimdiki zamanda yargısızca bir amaç için dikkatini vermeye yönelik farkındalık olarak tanımlanır. Bu tanımı yapan kişi bu kavramı bin dokuz yüz yetmiş yılında M B S R, Mindfulness Based Stress Reduction ya da Türkçe Bilinçli Farkındalık Temelli Stres Azaltma Programı olarak sistematize etmiş tıp profesörü ve araştırmacı Jon Kabat-Zinn'dir. Koçlar olarak koçluk yetkinliklerini saymamız istense, hepimiz I C F tarafından belirlenen ve eğitim aldığımız süre boyunca sürekli pratikte içselleştirmeye çalıştığımız yetkinlikleri bir çırpıda sayarız. Ama bir sıralama yapın deseler, şahsen benim aklıma önce var olma yetkinliği gelir. Hatta bu var olma mevzusunu biraz daha ileriye götürüp bilinçli farkındalıkla var olmak derim. Sahip olduğumuz tek şey şu an değil mi? Koçluk zaman içinde gerçekleşiyor olsa bile zamana bağlı değil. Koçlukta içinde bulunduğumuz zaman bir şimdiler serisi aslında. Hepimizin hemen her cümlesini altını kalın kalın çizerek okuduğumuzu düşündüğüm Usta Koç kitabında Greg Thompson'ın ifade ettiği gibi, orada bulunmak, koçun danışanına verdiği olağan dışı bir hediyedir. Hiçbir şey söylenmeden, sorular sorulmadan, içgörüler sunulmadan ya da izlenecek yollar yaratılmadan önce koçun basitçe bütünüyle o anda ve ulaşılabilir olma eylemidir esas dönüştürücü olan. Evet, anda kalarak var olma yetkinliğine sahip olmak için kilometre yapmaya çalıştığım dönemlerin başında önce bunu anlamaya çalıştığımı, sonrasında danışana soracağım soruları düşünmekten andan çoktan çıkmış olduğumu ve yolumu kaybetmiş olduğumu hissederdim. Bunu başardığımı hissettiğim ansa, beni dönüştürdüğünü düşündüğüm, sadece tüm varlığımla orada olarak danışanla derin uyumlanmayı hissettiğim andı. Sanırım o zaman gerçek bir koç olma yolunda somut adımlar attığımı anlamaya başlamıştım. Başka bir iletişim kitabında M C C Doktor Umut Kısa, var olma yetkinliğine üç farklı açıdan bakmanın uygun olacağını söyler. Bunlardan ilki, bu yetkinliğe sahip olmak için ne olması gerekir? İkincisi, bu yetkinlik diğerlerine ne hissettirir? Ve sonuncusu, bu yetkinliğin benim hayatımdaki sonuçları nelerdir? Bu yetkinliğe sahip olmak hem mental hem de fiziksel olarak bir dönüşüm ve gayret içeren zorlu bir zaman süresini içerse de, danışanınızın anlattıklarına duyacağınız merak, kendi gündeminiz olmaksızın danışanınızın yanında olmaya, onun için var olmaya dair bir niyet ediş, size zaten bu yetkinliği getirecektir.
Danışanıyla onun gündeminin içinde izole edilmiş bir birliktelikte var olan bir koçun varlığıysa danışan için bir hediye ve bir iyileşme aracıdır. Hatta bunu koçluk görüşmesinin de ötesine taşıyarak şu soruyu sormak istiyorum. Bizi yargısızca, tüm dikkatini vererek dinleyen biriyle karşılaştığımızda kapılarımızı sonuna kadar açmaz mıyız? Var olma yetkinliğinin hayatlarımızdaki sonuçları ise hem koç hem de danışan için bir tam olma halidir. Danışanımızdan bugüne kadar kendini gerçek anlamda hiç dinlememiş olduğunu fark ettiğini duymamız bile bize süreç içinde var olduğumuzu hissettirir. Wandering mind dedikleri şu uçuşan zihin meselesini terbiye etmeye, uçuşan düşüncelerimizi ana getirmeyi öğreniriz. Öğrendikçe de güçleniriz aslında. Jon Kabat-Zinn'e göre bir başlangıç ruhu vardır. Hiçbir anı başka bir anıya benzemez. Hepsi eşsizdir ve eşsiz ihtimaller içerir. Evet, her başlangıç ruhu bizi daha derin bir merak duygusuyla keşfetmeye çağırır. Var olma yetkinliklerimizle bir araya geldiğimiz her yeni danışan veya gerçekleştirdiğimiz her yeni görüşme bize keşif arzusuyla bütünleşmiş başlangıç ruhunu yeniden hissettirir. Bu da şüphesiz var olma yetkinliğinin bize sunduğu en büyük hediye değil midir?